Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ay durun kalkayım. Böyle bir yaygın hissettim kendimi. Bugün sizlerle birlikte mezuniyet makyajı çok izlendiği için bir de dedim mezuniyet kıyafeti size göstereyim. Cübbe için bu arada ben seçtim bu kıyafetleri. Üstünüzde cübbe olacak ve hani sabah atıyoruz ya kepi, akşam balo için değil bu kıyafetler. Ama isterseniz akşam balo için de size kıyafetler çekerim. Hadi ilk kombinimizle o zaman başlayalım. Evet, birinci kombinim bu. <laughs> Tatlı oldum değil mi? Evet, böyle bir kombin yaptım. Üstüne cübbe giyince zaten üstümün boş görükmesi şu an kaybolacak diye yorumladım. Bu elbiseyi de beğeniyorum. Bir arkadaşımın düğününde giymiştim bir defa. Ben böyle aynı renkleri kullanmayı da seviyorum. Bence bu iyi oldu. Bir bakın şöyle. Bir de döneyim. Ha bir de bu şort. Bu etek değil. <laughs> Bir şeyim görüktü sanacaklar ya dur. Bu şort, burası şort yani. O yüzden de çok rahat istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. İstediğiniz gibi kırıtabilirsiniz. İstediğiniz gibi yürüyebilirsiniz. O yüzden ben böyle elbiseleri çok seviyorum. Genelde altı şortlu olanları tercih edin. Şortlu değilse de altınıza şort giymeye de dikkat edin. Yani bence güzel. Bu ayakkabılar zaten çok tatlı. Ben biliyorsunuz ki böyle ayakkabıları çok kullanıyorum. Altı kırmızı olması daha iyi. Ben aslında bu kombinle başka bir ayakkabı getirecektim ama sabah bulamadım o ayakkabıyı. O yüzden bunu getirdim. Ama bu da fena olmadı. Bu da iyi oldu. Şöyle göstereyim. Sehpaya geçen gün bir vurdum. Çat, bir düştüm böyle. Yalan yalan düşmedim. <laughs> Vurdum ama. Evet. Bu kombinim bu kadardı. İkinci kombinimize geçelim. Evet. Bu da ikinci kombinim. Bu da arkadaşlar bence çok özenilmemiş gibi gözükmek ve iki parça giymek bence çok cool duruyor ve böyle pembe cübbeliler var. Yani siyahın üzerine pembe çizgili cübbeler var. Onlar için bu. Yani cübbenizin renginde giyerseniz daha havalı durur. Zaten fotoğraf çekilip eve gitmiyor muyuz? Akşam gösteririz nasıl bir elbisemiz olduğunu daha güzel bir şekilde. Evet, bu tüylerin renginde kendime bir tane ayakkabı aldım. Bir tane siyah çantam var. Üstüme de basic bir üst giydim. Çok rahat oldu. Yalnız eteğim biraz kısa. <laughs> Ama cübbe giyeceğim için bir sıkıntı olmaz. Çünkü bu eteklerin genelde arkadan bir sıkıntısı oluyor biliyorsunuz ki. Ya da bende oluyordur, bilmiyorum. <laughs> İki parça daha cool duruyor ve bence cübbe olduğunda da çok havalı duruyor. O yüzden böyle bir şey tercih edebilirsiniz. Hep elbise giymek zorunda değilsiniz. Zaten akşam baloda elbise giyiyoruz. Bir tane de böyle araya bir sıkıştırmak istedim ve ben genelde böyle spor ayakkabılı gidenleri de görüyorum. Onlar da çok rahat. Sonuncu kombinimi zaten ona göre yaptım. Spor ayakkabılı daha rahat olsun diye. Ama gösterişten geri kalmıyoruz. Gösterişimiz var. Sadece rahatlığımızı ön plana koyuyoruz. Bu arada bu ayakkabılar daha deminkinden bin kat daha rahat. Evet, üçüncü kombinime geçtik. Evet, geldim. Üçüncü kombinimle. Üçüncü kombinimde normal. Bu aslında günlük bir elbise. Zara'da satılıyordu. Herkes günlük olarak giydi ama bence bunun kumaşından da ötürü çok rahat olduğu için ve rahat hareket edilebildiği için böyle bir şey için uygun bir elbise. Hemen çantayla ayakkabıyı patlatıyorsun. Günlük elbise olmaktan çıkıyor zaten. Bu arada gömlek bir elbise bu. Şöyle de bir döneyim.
Evet, döndüm. Arkadan da bir sıkıntı yok. Bu arada bu ayakkabılar da gerçekten rahat. İlk birinci hariç bütün ayakkabılar çok rahat. Yani rahat yürünülebiliyor. Ve ben böyle ayak görüntüsünü de çok sevmiyorum. Ayaklar tepişiyor, birbirinin üstüne biniyor ya. Ben o görüntüyü çok sevemiyorum. O yüzden önü kapalı tercih ettim genelde. Yani buna tabii saç çok önemli. Bence bunda saçı at kuyruğu gibi dinamik bir saç yapabilirsiniz. Sizin için daha iyi olur. Bunların hiçbiri takısız ve şeysiz kombinler. Yani saçsız kombinler. Bu saçla yargılamayın bu elbiseleri, bu kombinleri. Evet, bu kadardı. Üçüncü de. Dördüncü çok rahat ve benim gerçekten seçtiğim bir kombin olacak. Dördüncüye hemen hadi gidelim. Dördüncüyü görelim. Geldim. Ben rahatıma düşkünüm arkadaşım. Ne büyüttünüz bu kep atma törenini. Akşam süslenirsiniz diyen kız kombini de bu. Rahat bir elbise giydik ama ayakkabılarımızı ve çantadan kaçmadık. Ama rahatız, yürürüz, eğleniriz, dans ederiz. Bu da böyle bir kombin. Bence bu çok rahat ya. Ben olsam bunu giyerdim. Benim biliyorsunuz ki mezuniyet fotoğraflarımı geçen gün göstermiştim bu mezuniyet videosu şeyinde. Benim de elbisem çok rahattı ve siyahtı. Yani içinde çok rahat hareket ediyordum. Ayakkabım topukluydu ama o ayakkabı da çok streç gibi sardığı için sıkıntı olmuyordu. Şöyle bir döneyim. Evet, bu da sonuncu kombinim. Rahat olmak isteyen ve çok böyle abartıya kaçmak istemeyen kız. Bir de eğer e, erkek arkadaşınız böyle zibidiye benziyorsa, böyle takım elbise falan giymediyse, abidik gubidik giyindiyse böyle giymeniz daha doğru olacaktır. <laughs> Çift uyumunu yakalamak adına. Bu videonun da sonuna geldik. İsterseniz akşam balo için giyilecekler part ikisini de çekerim. Çok istenirse ve bu video çok beğenilirse yaparım anca ama. Çok zor biliyorsun ki kombin çekmek. Arasından en beğendiğiniz kombini de aşağıya yorumlamayı unutmayın. bir mi, iki mi, üç mü, dört mü? Aşağıya yorum bırakın. Öpüyorum sizi. Umarım beğenmişsinizdir kombin videosunu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. <laughs> Bye.